Herkese
Merhaba.
<laughs> ben
Arkadaşlar şu an portala gidiyoruz.
evet
Bakın burada bir tane portal var.
müentarlar var.
Girelim.
Müentar.
Burada böyle şeyler var. <gasps> Elma.
Ne, hem de altın elma.
Yani elma. Gelin bir girin. Neyse girmeyelim. Arkadaşlar başka bir yere ışınlanalım mı Zeynep'ciğim?
Isınmanındayken gidelim mi demek istedim.
Evet gidelim mi?
Gidelim. Gidelim mi?
Nereye gidelim?
Gidelim. Ama yeni dünya, ama yeni dünya açalım.
Gidiyoruz. Görüşürüz.
Yeni...
Ve arkadaşlar şimdi yeni dünya oluşturuyoruz. Şuraya gidiyoruz. Ay.
Onu niye kıstın?
E, tamam yapalım. Ee, burada tohum var. Tohumun şeyine basıyorsunuz ve burada bir sürü size şeyler çıkıyor. Nereye gidelim?
Gidelim. Gidelim.
Gidelim buraya. Gidelim bakalım. Ee, burada hayatta kalma oynamıyoruz çünkü Zeynep'e yasak.
Evet. Bana yasak arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Pis, psiko.
Evet. Açılıyor. Ve etrafında
Şuradaki şey yeşil şey dolduktan sonra açacak.
aynen arkadaşlar. Ve zaten Asya'yla her şeyim arkadaşıyım biliyorsunuz, video çekiyorum.
Arkadaşlar bu benim videom olacak. Çünkü benim yani benim tabletim ne oluyor ya? Oyun fena bir kasıyor. O yüzden böyle oldu.
Bakın. Game moddayız şu an. Gidelim.
Evet, gidelim, gidelim.
Ya sular çok güzel ya bence.
Hakikaten. Bu ne ya? Bu ne lan?
Zeynep portal yapalım mı?
Hakikaten portal yapalım. O portaldan geçelim. Bakalım. Sonra e, barışçılar alırsak zombiler yok olur.
Tamam şuraya yapalım.
Evet. Orası güzel bir alan yani.
Bakalım. Büyük oldu burada. Bakalım hemen neredeymiş. Zeynep sen biliyor musun yerini?
Ağlayan obsidyenle olmuyor.
Ve işte böyle. Şunu bir koyalım.
Ağlayan obsidyenle olmuyor bunlar. Ben denemiştim ağlayan obsidyen. Bu arada ben on beş dakika oldu.
Arkadaşlar. Neyse şu an. Yani şu videomuzu yapalım.
Ne yapıyorsun?
Ay. Ben daha portal yapmayı Arkadaşlar ben hiç portal yapamadım yani. İzledim. İzledim ama yapmayı bilmiyorum.
Kayıtta kalmadı mısınız?
Hayır.
Yarın öyle misiniz?
Game mode yani şey, niye ağlıyor ağlayan obsidyen koyuyorsun? Buna ağlayan obsidyen çok değişik değil mi?
Bir saniye şöyle aşağı gidelim.
Ağlayan obsidyen çok değişik.
İsmimi.
Hı-hı.
Arkadaşlar şu an yapıyoruz.
Çünkü ağlıyor, ağlıyor gibi. O yüzden böyle ağlayan obsidyen.
Pardon.
Obsidyen de nedense sade portal yapıyor.
Şunu da yapalım.
Şunu da yapalım.
Ve portalımız oldu.
Arkadaşlar çok ne oldu? Şunu kır.
Kıralım. Şunu alıyorsunuz.
Ağlayan, ağlayan obsidyen gibi anne.
Bir, iki, bir. Bir, iki.
Yani şey gitti. Bir de ağlayan obsidyenle portal yapmayı da.
Zeynep! Şuna bak!
Mavi şey ateş. Dur geri geçelim. Ağlayan obsidyen.
Zeynep! Burası çok... Zeynep! Şuna bak!
Ya yirmi dakika bile olmuş.
Asya lav! Lav! Yemin ederim lav havuzu!
Nerede? E, o, öyle oluyor. Nether'da öyle.
Bak! Bak şu yaratıklara bak!
O yaratıklar yol gezer adı veriliyor ona. Mesela onunla...
Aa! İskelet! İskelet!
Evet, iskelet yazıyor.
Evet arkadaşlar burada bir sürü şey var.
Arkadaşlar daha fazla korkmadan. Oh my god! Ellerime. <laughs> Hemen giriyorum. Bak Asya.
Oluyor.
İskelet.
İskelet iki dünyada olan bir yaratık.
Gelin.
Neyse Berra, videoyu sonlandırın.
Evet.
Gel. Geri gidelim mi?
Berra, bir şey diyeceğim.
Hıı.
Ağlayan obsidyen ne dedi yapmayı bilmeyelim.
yirmi beş dakikadan fazla oldu.
Bir şey olmaz ya.
Ağlayan obsidyen.
Ya.
Oyundan çıktım. Oyunda bir sorun oldu arkadaşlar. O yüzden
Yemek yemeyecek misin?
Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay.
bay bay.